Yerleştirildi.
Yakın ya aslında.
Attım Ace'i, biri low.
Yıldız yok. Onları çekiyorum.
yüz. Raze yüz.
Bir düşman kaldı.
Bir can.
Pentam gitti. Ne pentası, ace'im gitti.
Penta.
<laughs> LoL'den geldi.
<laughs>
Koçum bak bak. Al.
Kaçın burası. LoL'e benzemez.
Fırsat vermeyeceğim.
Ya bozacağız mı? Hii.
Chamber burada değil miydi?
Hayır.
Değildi de niye siz reddettiniz?
Anlamadım ki.
Sanki az önce Heaven'daydı ya. Aa.
Astra'ydı o.
Pardon.
Astrale çıkıyorum canlarım.
Astra istersen Heaven geçtireceğim de.
Bu tamam.
Sen de haklısın.
Hmm, şuraya.
İşte eksik olunca böyle oluyor.
Rahat. İmmo var. Burası bu arada oyun. Oyun.
Burası hoştur.
Tam burası. Duvar gözden uzak.
Yolu yokuştur.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir tane mid vardı bu arada.
Spike A'da düştü.
Heal var mı?
Yapma. Dur çekeceğim orayı.
Onları çekiyorum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Evet.
Ya ya çocuğun elektriğe gittiyse?
Var Odin Modin alalım, on iki sıfır falan yapalım.
Onlar savunmaya geçecek ama.
Yine bir el alıp
Odin çekebilirsiniz bu arada.
Biz on iki yaparsak aynen.
Ben izin veriyorum. A F K'mız var.
<laughs>
Ha, teşekkür.
<laughs>
Yüksel.
Bekliyoruz.
Dönerler mi?
Mid'e bak.
Dönerler ya.
Yık gözden uzak.
A Heaven geçer mi?
Astra bakıyor. Sen yine de bir A yakın.
B, ben de A'yı salmayın. Evet öldü. S B girer bunlar.
Heal.
Yok.
Görüş kapanıyor.
Kuruyor A'ya, B'ye.
Gel. B değil.
Spike yerleştirildi.
B değil lan ha.
B'ye kurdu, B'ye kurdu.
Onları çekiyorum.
B.
Ya ama nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Çekiyordum adam.
Tamam.
Çekilirken beni vuruyor.
Mid, niye söylemiyorsun?
Karışık oynamışlar ki mid de vardı, A da vardı, B de vardı. Bizim B'deki öldü, B'ye sızdılar. Girdiler.
Kanka her el ekstra oynamak lazım. Jet'in ilk oyundaki gibi.
Aynen. Herkes bir adam vurmalı, bir kişi iki adam vurmalı.
Heaven bak. Bura var bura bura.
Mid kır.
Bura Heaven gel. Al.
Bir görüş kapanıyor. Gözden uzak. Lazım olur.
Onlar sersemletiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senden geçti.
Sova pasolar.
Ne gerekiyorsa.
Side'e ekstra oynamak lazım abi, zor ya.
Yukarı gidiyorum. Tam burası. Çocuklar.
Sen orada içeride dur o zaman ben.
Sen e, rampaya bak.
Var mı?
A var.
Görüş kapanıyor.
Salakta kırıyor. B B B B B.
Ya.
Gözden uzak.
A giriyor.
Ya bana Heaven'dan bakacaklar.
Koş seni bil.
Salak.
Çok güzel bir tane Heaven.
Ultim hazır.
Çok.
İyi çek.
Aa!
Ya ne yapayım? Ya atladı
Bir düşman kaldı.
Haydi.
atladı.
Aynı hareketi yap.
Helal.
Sen bir kayasın.
Güzel.
Bense bir
Helal olsun, helal olsun.
Ultim var. Retake alırız.
Görüş kapanıyor.
Mid geldi.
Yavaş öne bek. Yavaş.
Kuruyor.
Dikkat dikkat.
Spike yerleştirildi.
Şurada şurada şurada.
Ayakta kalan son oyuncu.
üçe bir zor ya.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Hey hey. Ne yapıyoruz? İki kişi, üç kişi. Çekelim. Bu turu da çekelim.
Görüş kısıtlanıyor.
Heaven.
Oha.
A oynuyor bu arada.
yüz on raise.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka Heaven'da ben varım. Ultim var.
Heaven'da kaldı kanka Sage bir.
Ultim var. Beni kaldır.
Kaldıracağım bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Değil abi, değil işte.
<laughs> B'ye gelsene. Şurayı e, sarslayayım. Biri gelsin de şurayı sarsacağım.
Yıldız yokken olmaz. Patlatıyorum.
Baksana. Sattık yani.
E koyduk zaten, denedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya tek kişi ulti atıyor bir de amına.
Biz Chamber yokken daha iyiydik ha. üç.
Spike yerleştirildi.
üçe iki idi Chamber yokken.
Tertemiz.
B arka. Garaj.
Yıldız görüş kısıtlanıyor.
Fake at.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yaratık geberdi.
Tamam last.
Ya garaj.
Low low low.
Elinize sağlık.
Pick atmayınca alıyoruz gibi ya.
Aynen.
Korkma. Kim vur diye gitmezler.
Site'ları tutalım.
Ölü sayılır.
Site'da oturalım. Kimin? Aa, Re Raze'in ultisi var. Geride durun.
O mistik kızı avlayın.
Bence A'ya uçacak reis.
Dikkat dikkat.
Tamam gel B'ye, ultimle alacağız B'yi.
Ya.
Geliyor.
Gözden uzak.
Geçti.
Ay Allah. Ya.
Arka var bir tane. Lord. Arkanız dikkat bu arada.
Dünya bölündü.
Dikkat.
Karı var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Agresif mi yapsak ya? Ya karşıda smoke da yok.
Burası olur.
Smokesuz giriyorlar.
Varmış bir tane.
Gözden uzak.
Al işte yine bizden birisi entry verdi ya.
A'dan açıldı bekliyor. Sova orada olabilir.
Rampa. İki rampa. Na, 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 na.
Safe, safe'de mi?
Birisini kaldırsa iyi olurdu. Ne yapıyor bunlar?
Spike yerleştirildi.
İstiyorsan safe'de gel.
Olabilir burada ya. Burada var adam. Burada adam.
Ya bizden sürekli birisi ölüyor direkt. Sürekli birisi veriyor yani. O ilk kanı bizden birisi verecek sürekli.
Saldırıda daha avantajlıyız ya.
Astrale çıkıyorum canlarım.
Şey B'nin önüne smoke düşmesene hemen.
Hmm, şuraya. Gözden uzak.
Ya ciddi misin ya?
Vur.
Girdi side'a.
İyi savaştı.
Vur onu.
Bir side'da.
Görevin daha bitmedi.
Beni sevle sevle beni. Sevle.
Biri main, biri side. Ya side sarsıldı.
Ah be bravo. Helal.
Side.
Helal.
Güzel.
Yazık oldu.
Ne yapıyoruz abi? Duvarım.
Ben direkt Heaven'a çıkacağım.
Abi sen tek çık o zaman. Diğer dördü çıkmasın abi. Direkt inelim sayı.
Olma. Gözden görüş kısıtlanıyor. Onları çekiyorum. A'da düşman var.
Bek. Side içi. Gel kur gel.
Ekrana koy.
Ruhundan vurdum.
Kalplerinde.
City var.
Ben B. Ben B B.
Abi kırk sekiz hadi.
Benim canım.
Can ver, ben can vermeye gel.
Vur abi. Ne attın o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya üç üç.
Oğlum.
Yavaş oyna.
Ya.
Ya niye gösteriyorsun ki?
seksen beş.
A'da düşman var.
Kanka saldırıyız ya biz. O yüzden.
Sana demiyorum, Chamber'a diyorum.
Zaten ben...
Okunu yemedik adamın. Tamam, burada olduğumuzu bilmiyor.
Görüş kapanıyor.
Gidiyor gösteriyor ya.
Sahtekar öldü.
Spike ortada düştü.
Reis seksen beş yedi.
Spike bende.
O ne bile elli beş de benden yedi yüz otuz yirmi canı var. Sağ.
Bariyer.
Abi gireceğiniz mi polis şu an? Neyse.
Spike ortada düştü.
Spike aldım.
Heaven var.
Reis nereye geldi?
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de burada.
Spike A'da düştü.
Chamber yazmış.
Silah round'unu da verdik.
Chamber mı yazmış? Ulan
Ya belli zaten ya.
Son otuz saniye.
Küfür de ediyor. Takımı da trollüyor. Alacağım ben. Allah ne verdiyse koşacağım ya. Ne oluyorsa olsun.
Görüş kısıtlı. Gözden uzak. Onları çekiyorum. Dolduruyorum.
Abi adam çok güzel pik alıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dünya bölündü.
O ne oğlum?
Oh mis.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Adam tek şarjörde kafa atıyor.
C hangisi?
Bakalım bakalım. Yıldız lazım. Gözden uz. Onları çekiyorum.
Babanın kaç kili var? on iki.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
G G. Yapacak bir şey yok ya.
Bir el alamadım.
Savunucular kazandı.
Adamlar smokesuz kazandı. Adamlarda smoker yok. Açıla açıla verdiler savunmada elleri ya. Keşke remake atsaymışız. Remake olsaydı iyi olurdu. Çocuk üç tur A F K'ydı zaten. Vermediler.